Bence impostor kim olur?
Bilemiyorum açıkçası. Bug'a girmemiştir inşallah. Bug mı bu?
Yok ya, bu son zamanı.
Ha tamam, Allah'a şükür. Ben temiz çıktım arkadaş.
Ben de.
Üzücü.
Benim iki görevim var. İkisi de kısa ama.
Bu arada arkadaş.
Bu neydi?
Sen, arkadaş senin boynuzlarında keçi boynuzu gördüm, doğru mu?
Evet.
Ben bir özel hastane doktoru olarak onları senden almak istiyorum. Aşıyı paralı olarak yüksek fiyatlara kitleyeceğim. Tabii bir kısmını sana da veririz. Daha kimse ölmeden nasıl anladın lan onun olduğunu?
Emarrel.
Dur. Nasıl yazıyor lan bu oyunda?
Hayır bak. Sağ altta hani bir şey var ya.
He o be. Hı hı.
Ay heh, o tuştan yazıyor, ben de anlamadım.
Nereden?
Sağ altta hani onlara tıkla.
Ha respawn mu?
He.
Yo.
Sıra sıra tıklıyorsun buydu şuydu diye, anlamadım ben de.
What mod diyor oğlum, ne alaka? Allah aşkına skip what ya?
Ben Bicycle'a verdim, bakalım doğru çıkacak mı?
Ne alaka oğlum, gayet düz normaldi.
İşte garip yaptılar, ben de anlamadım. Niye böyle yaptılarsa.
Lan niye ben buna elleyemiyorum?
Garip yaptılar ya.
O nasıl bir güncelleme? Ha bu arada konumuza tekrar gelelim. Evet Bay Keçi Boynuzlu arkadaş. Senin boynuzlarındaki özü akıtabilir miyim?
Hayır.
Ama keçi boynuzu yapacağım. Baksana böyle doktor tipim falan var yani.
Abi adamın amacı neymiş biliyor musun?
Güvenli adam. Hı?
Bak işaretlediği gibi çıkmış oyunda.
Ha. Öyle tipler çok oluyor bu aralar.
Not the imposter.
Bayağı şey değişmiş sanki ben oynamayı bırakalı ya. Aa bu arada dur, video girişimizi yapmadık. Selam arkadaşlar, keçi boynuzu arkadaş. Ka- kamera odasına gel. Bir selamlaşalım seninle ya.
Bir saniye.
Vallahi seni araya almayacağım ya. Hey, yok öyle bir şey. Elimde testere yok.
Oha!
Neredesin?
Ya şey tam ortada bulmuşlar. Porex ya da Porex ya da Mumon.
Oha bu ne lan, hile misin ay? Aga... Haçk.
Porex.
Haç kaç kaç ha? Sistemden mi?
Porek. Porek. Kırmızı. Kırmızı. Sensin suçlu.
Dur.
Porek değilse Mumon bu arada.
Ne?
Porex değilse diğeri. Porek.
Momon.
Aha.
Momon'u da <laughs> kilitleyeyim mi?
Adam nasıl bir hile yapmış lan, altı kişiyi niye öldürdün?
Helal olsun.
Herif hileyi güzel de yapamamış. Çok ilginç bir durum.
Nasıl?
İlk easy win'imizi aldık arkadaşlar. Sıradaki şeye geçelim. Bu arada şöyle bir yere girdim. Ar- bizim arkadaş da geldi, keçi boynuzlu arkadaş. Ama bu ikisi, bu arkadaşla biz aynı ten renginde değil miyiz? Yoksa bu kırmızı mı? Belli, kırmızı ama sanki benim rengime benziyor açıdan dolayı.
Yok ya, şey telefondan belli oluyor.
Aynen aynen kırmızı kırmızı. Ha bu arada size bir anımı anlatayım demin olan. Ben bu fermuarı başta Nokia otuz üç on zannetmiştim arkadaşın kafasında.
<laughs>
Bir de o çift şap şapkayı Team Fortress'tan çalmışlar. Onda Spiderman ne vardı?
Evet, Spider-Man vardı.
Temiz misin?
Bende daha gözükmedi. Di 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 di. Aa, mavi ve yeşilden kaç. Mavi ve yeşilden kaç.
Aa üç katil yerim denk geldik.
Aha, mavi ve yeşilden kaç.
E pu.
Merhaba.
Gelme abi. Abi gelme abi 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 abi.
<laughs> Merak etme, seni öldürmeyeceğim.
Abi abi.
Ama mavi ve yeşilden kaç. Mavi ve yeşilden.
Sonra önüme ikisi daha aynı anda geliyormuş. Turkuaz olan mı mavi mi? Dur. Dur lan report.
Turkuaz, turkuaz. Turkuaz ve banana. Yazsana abi. Allah aşkına Loedom yaz.
Krev.
Loedom.
Loedon. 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 Loekom. Loekom mu?
Aha.
Loedon ne lan?
E, Loedom adı.
Hal hat beni
Niye sen attı lan lan?
Lan insan bir beş saniye bekler hayvanlar.
Bir saniye, niye bu kadar hızlı oldu bu? Bir saniye.
Allah'ın oyununu bozmuşlar. Bakın şimdi bir öküz gelecek buraya. Bul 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 bul.
Ye. Ne? Ha.
Arkadaşlar öküzler grubu gelmiş. Haydar İlnar.
Aa, dursana yerinde.
Hı.
Bak, izle. Allah Allah.
Tım, duvara yapıştı.
Hayır, amacımı anlamadın. Ben boğa değil miyim?
İşte anla, onu dedim.
İşte kırmızıya dalıyorum.
Ha, oh, iyi de ben turuncuyum. Dur la ben şu... Bu arada bilgisayar versiyonunun beleş yaptı Epic Games. Bilgisayar versiyonu acaba V I P olarak mı direkt başlıyor? Polisim bu arada.
Adam start yazabiliyor. Ben nereden yazıyorum lan?
Bu arada sen, sen de mi artık yazamıyorsun?
Yo, ben de yazamıyorum.
Mobilde, ha bak mobilde mantıklı olabilir ama ekstra seçenek olarak mantıklı olabilir bu. Tek seçenek olarak kesinlikle mantıklı değil.
Bak yazdım start.
Start. Nasıl yazıyorsun?
Ör, sisteme tıkla.
Question.
Sisteme sisteme.
Pardon.
Hayır, sen yanlış yerlere gittin. Back yapacaksın orada. E, sistem. Start.
Bu bu was bitsin.
Bu vazgeç star mı?
İyi de bu ağır İngilizce kanka. Ben anladım da şimdi bak. Bak demin bu arkadaş anlamadı. E oynayan on kişiden dokuzu bunun gibi popüler diye oynayan veletler. E beni artık bir dahakine iki impostorluğa girerim ya.
Bir impostor. Crewmate. Crewmate.
Bak ne kadar temiz bir insanım. Hem polis kıyafetliyim, memur maaş bıyıklıyım. Electrical'a gidiyorum.
Maaş ne kadar kardeş?
Arkadaşlar Electrical'a gidiyorum. Çok tehlikeli olmayacak. Çok güvenli bir görev. Oha. Bu arada niye bütün YouTuber'ların bu oyunu bilgisayarını çektiğini anladım. Daha hoş.
Vallahi siz çözün. Şu beyazı değil abi. Monmes çünkü şey yapıyor. Bu ateş etme görevini yapıyor. Görselde var.
Birini bekliyorum ben.
Abi bak siyahlı katil olabilir.
Aa.
Ay, çok kısa bir tane görevde kaç saat kaldı?
Hı hı. Bu arada ben bak roleplay yapacağım şimdi. Abi bu ne tatlıymış. Bak hani ben görev, güvenlik görevlisiyim ya. Security olacağım.
Abi dikkat et bu arada siyahlıya. O Monmes tehlikeli değil bu arada.
Storage'den önce şu map'te görevi. Aa şu tarama görevi miydi? Ben birini beklesem mi? Yok ya boşver. Aa dur. Ben map'e açılınca şey olduğunu bilmiyordum lan. Orapik. <laughs> Bak en azından belli B artı. Kan, kan şeyim mi? Benim A artı pozitif kanka.
Siz çözün.
Her şeyi zaten Fırat abine bırak.
Murat mı? Ne alaka?
Ferhat abine bırakıyor.
Ha para. Of, o kim lan?
elli sekiz elli beş sekiz. Okey. Dur şu işim varmış. Şoku takip ediyorum.
Ben neredeyse bütün görevleri bitirdim bu arada.
Quiet book. O değil de benim ismim çok güzel ya, sessiz git. Hangi kafayla... Bu isim değiştirme olayında...
Biri öldü. Şeyde biri öldü. Koş.
<laughs> Adam ölünün yanında duruyor, diğer iki andaval.
Kim öldürdü lan? Bekle göremedim. Kim öldürdü?
Yok söylemeyeyim şimdi, keyfini kaçırmayalım.
Hayır bekle, adamın rengini göremedim. Öldürdüğünü gördüm. Söyle lan zaten bitti.
Storage'de miydin?
Yok security.
Ha farklı kişilermiş o zaman. Ben, beni Kalevo öldürdü.
Mom. Kale bu. Kale bu.
Kalevo. Hı hı, beni. Atılamadı da.
Lan Mones dedi. Adamlara bak.
Çok dengeli oldu lan. O değil de kim sana oy verdi?
Bana oy veren mi var?
Büyük ihtimal evet bir kişi sana oy vermiş.
Oha ama.
Ama bu kimin oy verdiğini gösterme olayı mantıklıymış bak.
Lan kalem ne yapıyorsun sen?
Ben görev yapayım.
Abimi mi öldürdün? Gel lan buraya. Hadi sık. Sıkamıyor beyler, sıkamıyor. <laughs> Sıkamıyor hemen.
Dövün alın araya.
Du du
Neyse arkadaşlar, bu kısım biraz uzun olacak. Ben inşallah murder mı impostor mu ne ol olunca geçeriz. Arkadaşlar impostor oldum. Büyük şans. Bu arada aşırı yavaşlatmışlar burada hareket hızını. Nav navigasyon. Aa, impostor görevi yapabiliyor muymuş ya?
Nasıl?
Bilin benim navigasyonu görev attı. Sabotaj ama.
Görev attı da yapamıyorum.
Dur ya. Yoldayken bir electrical çekeyim.
Ben aşağındayım.
Bakma. No.
Lan yazık değil mi olacağız ya?
Yazık değil de. Çok bilinçli bir güvenlik görevlisi olduğum için elektriği düzeltmeye gidiyorum. Dur şöyle şöyle.
Aa, navigasyona görev gitti. Acaba ne göreceğim?
Aa, kapattılar.
Abi navigasyona birisi geliyorsa söyle. E, report vermeyeceğim, o geldiğinde vereceğim. Oha abi öyle bir öldürmüşsün ki hiç belli olmuyor.
Yer söyleme şeyi nasıldı? Lokasyon. Navigasyon kafeterya. Kafeterya mıydı orası? Yok.
Yok şeydi. Neydi lan?
Hallway.
Unuttum.
Hallway'di ya.
Quit book diyorlar. Hallway diyorlar abi. Hallway kim?
Ben dedim.
Ha sen mi?
Allah aşkına şu oyunda hiç mi bilgi sahibi olmadın lan? Pup.
Hallway nerede lan?
Skip bot Allah aşkına. Bir kişi quit dedi diye beni atmazsın değil mi?
<gasps> Ben var ya skip vermeseydim. Oval car niye dediler lan onlar? Abi iki kişi oval car dedi. Niye lan?
Hmm.
Manyaklar. Bunlar manyak ya.
İlginç. Mesela burada.
Benim günahım ne? Benim günahım ne?
Senin günahın zerre olman.
Abi burada hala ceset duruyor desem.
İlginç.
İnanır mısın? Hala burada ceset duruyor desem.
O iki dur, o ikiyi basayım hatırlar. Oo, kesinlikle ben atmadım.
Kaç? kırk beş, yüz yirmi dört.
Hemen hem biri bozuyor galiba. Kime oyun bozan?
Kaç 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 kaç.
Ağzını sevmeye geliyorum Koray adam.
Lan kimse mi gelmedi? Çöz onu.
dört üç
Son anda.
Yes!
Nasıl? Ben ba- ben basmıştım.
Yes!
Ciddiyim basmıştım.
Çok iyiydi lan. Harika bir maçtı. Çok basit oldu lan. Olsun, güzel bir bölümdü. Abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Bir de şu kardeşinizin keçi boynuzluğu satın almayı unutmayın. Aşağıya link bıraktım. Yukarı kaydırıp alabilirsiniz. Dur lan, Instagram değildi değil mi la burası?
Ah.
Nı nı nı.